Gerçekten şöyle güzel bir video yolladı şey. Cenk Hoca yolladı. Orada bir tane kadın bir hikaye anlatıyor. Gerçekten hoşuma gitti hikaye. Her zaman olduğu gibi YouTube'da bulamadım. Belki de ben bulamamışımdır. Hikaye şöyle. Bu arada %100 katılıyorum demiyorum. Ama ne düşünüyorsunuz bu hikaye hakkında veya yüzde kaç katılıyorsunuz diye sorayım size. %100 katılıyorum ya da %100 katılmıyorum demiyorum yani. Hikaye şöyle. Bir eşekle bir kaplan konuşuyorlar. Eşek diyor ki ısrarla bak diyor bu çimen diyor yeğenim diyor. Bu çimen mavi diyor. Oyun büyük diyor. Sana o çimeni yeşil olarak kakalamaya çalışıyorlar diyor. Kaplan diyor ki ya öyle saçma şey mi olur? Çimen bildiğim yeşil yani. Çimen yeşil. Saçmalama diyor. Yok, ısrar ediyor. Eşek bağırıyor, çağırıyor, kendini yerlere atıyor falan. Hayır diyor, kesinlikle diyor bu mavi. Peki diyor aslana sorsak kabul eder misin? Yani diyor benim fikrim değişmeyecek ama istersen soralım. Tamam, gidiyorlar aslana. Aslana eşek gidiyor önden şey diyor. Çimen mavidir değil mi diyor. Mavi değil mi diyor. Kaplan diyor ki ben yeşil diyorum o mavi diyor. Hangisi doğru? Aslan böyle bakıyor. Eşeğe diyor ki sen mavi mi diyorsun? Mavi, mavi diyorsan mavidir diyor. Ve aynı zamanda da şeye ceza veriyor. Kaplana ceza, hapis cezası veriyor. İşte 3 günlük hapis cezası veriyor. Kaplan tabii çok ters oluyor yani. Ters oya geliyor. Eşek gittikten sonra kendileri ikisi iki kişi kalıyorlar. Aslan soruyor bu sefer. Yani çimenin yeşil olduğunu bilip duruyorsun. Niye böyle bir şey yaptın? Aslan da diyor ki çimenin yeşil olduğunu yani bariz göz önünde olan bir şeyin bütün kanıtları olduğu halde çimenin yeşil olduğunu sen bir eşekle tartışıyorsan diyor. Bu senin suçun diyor. Sen suçlusun diyor. Yani bu kadar kanıtları belli olan, bu kadar bariz olan bir konuyu bir eşekle tartışmaya vakit harcıyorsan ve üstüne gelip benim de vaktimi alıyorsan bu senin suçun diyor. Bazı insanlar var ki yani buradan çıkarılan sonra işte bu hikayeyi anlatan kişi oradan da şeye geçiyor. Hikayenin ana fikrine geçiyor diyelim. Bazı insanlar var ki önlerine ne kadar kanıt koyarsanız koyun. Yani eşek oldukları için değil ama önlerine ne kadar kanıt koyarsanız koyun kesinlikle kabul etmeye hiçbir şekilde niyetleri yoktur. Hiçbir şekilde de kabul etmezler. Ben bunu yaşayarak da gördüm arkadaşlar. Gerçekten öyle. %100 katılıyor muyum katılmıyor muyum dediğim olay da şey. Bunlara karşı konuşmaya değer mi değmez mi? Şimdi şöyle. Birebir tartışmak isteyenler oluyor benimle. Birebir konuşmak istiyorlar. Bir kere onlarla hiçbir şekilde konuşmuyorum. Neden? Birebir konuşuyorsun ve bu mantaliteden. Bu mantalite yüzünden. Hiçbir şekilde anlamayacak ki adam.
Yani her şeyi önüne seriyorsun. Her en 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 basit konularda. Her şeyi önüne seriyorsun. Al diyorsun bu, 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 bu. Bakıyor adam. Sığır gibi bakıyor. Ya da en başa dönüyor. Yani inanmıyor musunuz arkadaşlar? Kırmızı Hap'ın yorumlarına bakın. Kırmızı Hap'ın yorumlarında hala daha direkt o videonun içinde söylemem var. Direkt o videonun içinde söylemem var. Ha, yorumlara da geçtim. Şeye bakın şeye. İşte Kırmızı Hap'a reddiye. Kırmızı Hap'a reddiye. Bir sürü reddiye videoları var biliyorsun. Reddiye. Bir sürü o tür videolar var biliyorsunuz arkadaşlar. Onlara bakın. Direkt videoda açıkladığım şeyleri sanki ben onu söylememişim gibi tekrarlıyorlar. İşte Allah yoksa ahlak nasıl yoktur? Bir bunu yaparlar. Bak bir bunu yaparlar. Ondan sonra işte bir sürü bir sürü anlatır böyle, tamam mı? İşte dağlar şöyle, uzaylar böyle, yıldızlar böyle. Yani sen bunların hepsi tesadüf mü diyorsun? Bunu yapanlar var. Ondan sonra bir de şu. Bu abi en çok gördüğünüz şeydir. Bak bunu yapan geri zekalıdır. Bunu yapan ağır geri zekalı. Bunu gördüğüm zaman diyorum ki tamam bu adam ağır geri zekalı. Bunu hiç kimse kurtaramaz. Bitmiş yani. O da şudur. 100 tane şey anlatırsın, tamam mı? 100 tane şeyden bir tane böyle yanlış olduğunu düşündüğü bir şey bulur ve onun üstünde yoğunlaşır. Sen nasıl işte bunun Arapçası aslında o anlama geliyor. Bunun Arapçası şu anlama geliyor. Ya da işte bu aslında o değil. Geri kalan 99 şey. Yani sen gerçeği mi arıyorsun? Yoksa dur bakayım şurada 100 şeyden bir tanesini bulayım da ben de üste çıkmış gibi yapayım. Senin amacın bu mu? Senin amacın ikincisi. Sen bir malsın. Sen bir malsın. Senin amacın bu. Senin amacın gerçeği bulmak değil ki. Seni gerçeği, yani birçok insan diyorum ya arkadaşlar, insan psikolojisi bu. Bunu artık öğrenmeniz lazım. Bunu kesinlikle öğrenmeniz lazım, yoksa çıldırırsınız. Delirirsiniz, sağa sola saldırırsınız arkadaşlar. Ciddiyim bak. Çıldırırsınız yani. Efe Aydal niye insanlarla tartışmıyor? Tartışmak istiyor. Ha bak ne olursa tartışırım. Ha onu da söyleyeyim. Ne olursa tartışırım. Mesela ünlü birisi olacak. Çok kişi seyredecek. Karşımdakini ikna edemeyeceğimin farkındayım. Onun takipçilerinin de birçoğunun belki büyük ihtimal ikna edemeyeceğinin farkındayım ama arada kalan insanlar var. Arada kalan insanlar da acaba o mu doğru o mu doğru diyen ve zihni bu bakımdan açık olan insanlar var. Onlar için. O yüzden çok kişinin seyrettiği ve ünlü insanlarsa o zaman belki tartışırım. İnsanına göre, adamına göre değişir. O kadar. Peki neden bu konularda, çok bariz konularda tartışmak istemiyorsunuz? Sadece dini konularda birçok konuda arkadaşlar. Sizde de aynı şey geçerlidir. Bir noktadan sonra, özellikle belli bir yaştan sonra sizin de tartışmanız gelmez, değil mi? Ve karşınızdaki bu sefer şey der, işte korkuyor. Korkuyor, yüreği yetmiyor falan. 19 Reis hep onu derdi, yüreği yetmiyor.
Vahiy alan adam, vahiy aldığını söyleyen adam yüreği hadi gel tartışalım. Ama aynı. Şey aynıdır yani. Taktikleri falan aynıdır. Takipçilerin de aynıdır. Yöntemleri, taktikleri. Adamlar gerçeği aramıyorlar ki. Eskiden mesela tartışıyorduk. Konuları, din vesaire konularında tartışmalar yapıyorduk. Neden tartışmıyorum? Siz de büyük ihtimal bunu yaşıyorsunuzdur arkadaşlar. Çünkü neden biliyor musunuz? Ve mesela bak normalde de benimle böyle bir tartışma konusuna giren realde de yani ünlü olduğunu bilmeyen de olabiliyor. Bilip de tartışmaya giren de olabiliyor. Genelde böyle yapıyorum, bu kadar. Neden biliyor musunuz? Çünkü tartışmaya girdiğin zaman neyle geçiyor biliyor musun benim tartışmam? Tartışmam %90 kendimi frenlemekle geçiyor. Kendimi durdurmaya çalışmakla geçiyor. Neyden durdurmaya çalışmakla biliyor musunuz? Amına kodumun beyinsizi. Amına kodumun gerizekalısı. Sen bu kadar mı beyinsizsin? Uf. Uf birader, ben gerçekten bir insan bu kadar beyinsiz, bu kadar amına kodumun salağı olabileceğini hiç düşünmezdim ya. Sen bu kadar mı beyinsizsin? Vay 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 anasını be. Vay arkadaş ya, bu kadar gerizekalı, bu kadar amına kodumun salağı insanlar olabiliyor. Amına kodumun beyinsizi. Amına kodumun salağı. Mal amına koyayım ya. O karşında amına koyayım. Ulan bu. Lan bu karşında. Nasıl bu kadar gerizekalı olabiliyorsun? Nasıl bu kadar beyinsiz olabiliyorsun? Nasıl bu kadar mal olabiliyorsun birader? Sen nasıl bir malsın ya? Nasıl bir gerizekalısın? Amına kodumun salağı dememek için, kendinizi durdurmak için yani, kendinizi frenlemek için %90 bununla uğraşıyorsunuz abi. <laughs> %90 bununla uğraşıyorsunuz abi. %90 şöyle oluyor tartışma. O yüzden abi işte kulaklık falan olacak. Böyle ya birader oyun büyük şimdi yani biz sokağa çöp atmazsak ondan sonra çöpçüler aç kalacak. Hemen. Hı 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 hı. Amına kodum sala. Hı. Bu yani. Arkadaşlar biz gerçekten insanlık bakın. İnsanlık açık hava tımarhanesi. Bu gerçeği da bilmemiz lazım. İnsanlık. Yani hani birçoğunuz şey diyor ya, başka ülkeye gidersek herkes yok. Öyle değil. Başka ülkeye gidersen ulan nasıl bir yere gelmişim diyorsun. Herkes manyak. Herkes deli. İnsanlık psikolojisi böyle. İnsanın beyni böyle. Çünkü küçük yani bir grup kötü niyetli insan, bir grup egoist insan bazı insanlara şey yapıyor abi. Yani çocukluktan beri bunların beyinlerini yıkıyor ve biz insanlık psikolojisi öyle evrimleşmişiz yani. Evrimleşmemiz öyle. Küçüklükten beri böyle şey yapıyorsun abi. Beyni böyle Belli bir şeyleri, fikirleri dolduruyorlar. Sonra işte belli bir yaşa gelince kilitliyor abi şeyi, beyni, fikirleri, görüşleri kilitliyor. Anahtarı kuyuya atıyor ondan sonra. Bu şey var ya işte forum sitene konu kilit. Konu kilit. Adam konu kilit, adam gelip seninle tartışıyor. Niye tartışıyorsun ki benimle? Benimle niye tartışıyorsun ki o zaman? Ben sana mal olamazsın demiyorum ki. Git abi kendin köşede yap istediğin mallığı. Ya bu arada yanlış anlamayın. Sadece din konusunda söylemiyorum. Her konuda, her konuda. Her konuda malca görüş belirten var. Her konuda malca görüş belirten var. İnanılmaz malca. Abi tamam git köşede istediğin mallığı yap. Ben senin evine girip ya da ne bileyim senin kanalına girip şey yapmıyorum. Hayır bunu söyleyemezsin falan. Söyle abi. Tamam. Ama şöyle bir şey var. Sen benimle tartışmak istiyorsun değil mi? Ama sen tartışmaya niyetli değilsin ki. Sen beynini kilitlemişsin. Sen konu kilit yapmışsın. Konu kilit yaptıktan sonra o zaman niye hala da geliyorsun tartışmak istiyorsun? Tartışmak istemiyorsan niye tartışmak istiyorsun? İşte kendini rahatlatmak için ondan. İşte az önce 19. Reis'den bahsettiler ya, bu tür farklı farklı insanlar var. Bu işte şeylerle konuşan. İşte ateist çökerten. Ve hiçbirisi de ilahiyatçı değildir bu arada ha. İlahiyatçının işi o değil çünkü. İlahiyatçının işi ateist çökertmek değil. Ben hiç görmedim şimdiye kadar. Bu ateist çökerten tayfa işte 4-5 tane bunların ünlüleri var. Bunları seçerler abi. Onun peşinden giderler. Tamam mı? Onları böyle itteklerler işte ateistlerle tartış falan diye. Yen onları falan. Çünkü sanıyor ki o yenince şey olacak. Ateizm bitecek. Ateizm hiçbir zaman bitmeyecek. İster inan ister inanma. Ben yarın bir gün imana geldim desem de bitmeyecek. Beni birisi ağır göt etse de bitmeyecek. Beni birisi süper ikna etse ben dine döndüm desem de bitmeyecek. Benim söylememle bitecek bir şey değil. Ateist çökerttiğin zaman ateizm bitmeyecek. Daha doğrusu şöyle diyeyim. Bizim mahalledeki bazı dinlerden bahsediyorum. O bizim mahalledeki bazı dinler bir anda böyle gerçek olmayacak.